Yalancı Çoban. Bir zamanlar bir çoban vardı. Hemen her gün koyunlarını önüne katar, büyük bir ormanın kenarına götürür, orada otlatırdı. Ne var ki bütün gün kırlarda tek başına dolaşmaktan canı sıkılırdı. Günlerden bir gün biraz eğlenmek ve kendisine de birkaç arkadaş bulmak için bir plan yaptı. Köye doğru koşarak, "Kurtlar, kurtlar, koyunlara kurtlar saldırdı!" Onu duyan köylüler işlerini güçlerini bırakıp koştular. Ama oraya vardıklarında kurtları göremediler. Ama birkaç köylü ne olur ne olmaz diye bir süre çobanın yanında kaldı. Bu oyun çobanın çok hoşuna gitti. Bu oyunu birkaç gün sonra tekrar denedi. Yine köye doğru koşarak, "Kurtlar, kurtlar, koyunlara kurtlar saldırdı!" Köylüler işlerini güçlerini bırakıp yine koştular. Oraya vardıklarında hiç kurt göremediler. Bu sefer kendilerine bir oyun oynandığını anladılar. Çobana kızarak geri döndüler. Bir süre sonra çoban koyunlarını alarak yine otlatmaya götürdü. Koyunlar güzel güzel otluyorlardı. Ortaya birdenbire kurtlar çıktılar ve koyunlara saldırdılar. Çoban ne yapacağını şaşırdı. Kendisini toplayarak köye doğru var gücüyle bağırdı. Çoban, "Kurtlar, kurtlar, kurtlar geldi! İmdat, yetişin!" Fakat bu sefer hiçbir köylü yerinden kıpırdamadı. Çobanın yine kendilerine oyun oynadığını düşündüler. Ona inanıp çağrısına kulak vermediler. Çünkü çoban onları iki kez aldatmıştı. Çobanın yardımına koşan olmadı. Çoban da kurt sürüsüne tek başına karşı koyamadı. Kurtlar çobanın pek çok koyununu öldürdüler. Çoban köye döndü. Köylülere öfkeyle, "Niçin yardımıma gelmediniz?" Akıllı bir köylü çobana şöyle cevap verdi: "Yalancının sözüne kimse inanmaz."